Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Öğretmen Bilişim Ağı üzerinde uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik için videolarımız yayınlandı. Bunları bizim e, videoları manuel olarak e, değiştirmemiz gerekiyor. Tabii bu biraz zor oluyor, zaman alıyor. O yüzden videolarımızı kesintisiz olarak izleyebilmemiz için bir programımız var. Bugün o programı tanıtmak istiyorum sizlere. Öncelikle Chrome Web mağazasına gidiyoruz arkadaşlar. Chrome Web mağazasından açılan sekmeye iMacros yazıyoruz. Macros arama yaptırdığımızda, evet, burada en üstte çıkan programa tıklıyoruz. Daha sonra ben daha önce eklemiştim Chrome'a. Buradan kaldır diyelim, hatta ekle diyelim. Uzantı ekle çıkıyor, denetleniyor. Evet, burada bakın burada bir puzzle'a benzer imleç çıktı. Tıklıyoruz. Burada iğneye tutturuyoruz programımızı. Evet, burada iMacros'un e, mavi tıklı simgesi görüldü. Buna tıkladığımız zaman yine burada bir sayfamız açılıyor. Burada record diyoruz arkadaşlar. Record macro. Stop dediğimizde bir sayfa açılıyor. Buradaki tüm bilgileri siliyoruz ve size daha sonra vereceğim bilgileri buraya kontrol V yaparak ekliyoruz. Kaydet ve kapat butonunu tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu yazdık. Daha sonra play. Evet, play makro tuşuna basıyoruz. Buradan maksimum üç yazıyor. Biz burayı yüz yapıyoruz arkadaşlar. yüz yaptıktan sonra correct im tuşuna basıyoruz ve buradan play loop dediğimiz zaman, evet, şu anda eğitimimiz başlamak üzere, e, bekliyoruz. Şöyle ki arkadaşlar, bu sağ üst köşede görmüş olduğunuz e, sayaca bakalım. Bu yirmi olduğu zaman her bir video arasında yirmi saniye bekliyor. yirmi olduğu zaman videomuz başlayacak arkadaşlar.
Tekrar dönüp tekrar
Evet, şu an videomuz başladı.
Şimdi hızlıca bunların üzerinden
Videomuz bittiği zaman otomatik olarak bir diğer videoya geçecek.
Şimdi A B desenlerinde A başlama düzeyinin belirlenmesi, B'de ise deneysel işlemin yapılması ve bağımlı değişkenin ölçülmesi.
Ayrıca arkadaşlar başka bir konu daha var. Sayfa arası geçiş yaptığımız zaman, örneğin başka bir sayfayı açtığımız zaman, şöyle yeni bir sekme açtığımız zaman da ne yapıyor? Videomuz duraklıyor. Tekrar devam ediyor. Bununla ilgili size yardımcı olmak istiyorum.
A T H desenlerinde başlangıç düzeyini e, devreye
F on iki tuşuna bastığımız zaman bir pencere açılıyor. Bu pencere üzerinden Event Listener tuşuna basıyoruz. Sonra Blur sekmesini tıklıyoruz. Remove, Remove. Bunları sildikten sonra kapatıyoruz.
soktuk. Ardından deneysel işlemleri yaptık.
Evet, bundan sonra arkadaşlar işlemlerimizi, yani yeni bir sekmeyi rahatlıkla açıp kullanabilirsiniz.
Bağımlı değişkenimizi ölçtük. Ardından tekrar başlama düzeyini yeniden Yani test var mı manipülasyon sonrasında onu
Bu şekilde değişiklikleri yaptığınızda rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yardımcı olabilmişsem ne mutlu bize.
Burada e, ilk aşamada baş
İyi günler diliyorum arkadaşlar.